Habertürk nokta com'dan merhabalar, ben Helin Genç. Ee, teknoloji döneminde zaman zaman başımıza geliyor. Bazen mail atıyoruz ve emin olamıyoruz acaba hatalı mı gitti diye. Hatalı mail attığımızda ne yapacağız? Konuşacağız. Habertürk Teknoloji Editörü Cem Özenen ile. Hoş geldin Cem.
Hoş bulduk.
Şimdi işimizde kullanıyoruz, sosyal hayatımızda kullanıyoruz. Mail aslında hayatımızın gerçekten bir parçası haline geldi.
Hı hı.
Mail atmak, mailleşmek olayı. Ee, bazen de yanlış bilgiler atabiliyoruz. Atmasaydık daha mı iyiydi diye sonradan düşünebiliyoruz.
Yanlış bilgiler atıyoruz, yanlış insana atıyoruz.
Yanlış olabiliyor, yanlışlıklar hayat. İnsanız hata yaparız diyelim.
Çünkü çok hızlandı her şey.
Evet.
Mesela ben H'ye basıyorum, Helin'e atacağım diye Hakan'a atıyorum yanlışlıkla mesela. Onu geri çekmek isteyebiliyoruz tabii ki.
Olabiliyor. Ne yapacağız? Nasıl geri çekeceğiz? Böyle bir şey mümkün mü?
Böyle bir şey mümkün. <clears throat> E, farklı programlar kullanıyoruz mail atmak için veya farklı sistemler kullanıyoruz.
Hı hı.
Önce e, en hızlı olmanız gerekenden başlayayım istersen.
Evet.
E, Gmail gibi veya e, telefonumuzdan da mail uygulamasıyla mail atıyoruz. Bunlar da e, daha hızlı davranmanız lazım geri çekmek istiyorsan. E, yani bunun ayarı var. E, eğer sen hiçbir şey ayarlamadıysan on saniye gibi bir süre oluyor.
Hı hı.
Ama ayarlara girip otuz saniyeye kadar bu gecikme süresini genişletebiliyorsun. Bu gecikme süresinde maili hiç gitmemiş gibi geri al butonuna tıklayarak, mesela Gmail'de sol altta geri al veya düzenle seçeneği çıkıyor.
Gibi. Hı hı.
Geri al'a tıklayarak e, hemen hiç gitmemiş gibi bunu iptal edebiliyorsun. Gecikme süresini kaça ayarladıysan o kadar süre içerisinde.
Kaça?
Aynı şekilde Apple'ın mail uygulamasında veya Mac kullanıyorsanız oradaki mail uygulamasında da e, bu gecikme süresini ayarlayarak gecikme süresi içerisinde geri çekebiliyorsunuz. Ama bir de e, Outlook kullanıcıları var. Microsoft'un e, Outlook'u e, Windows'unuzda kuruluysa Outlook'tan bunu e, daha uzun sürelerde geri çekme şansınız var. Mesela sana bir mail attım, sen dışarıdasın e, ama e, yanlış bir şeyler yazmışım. E, maile girip, gönderilenlere girip, maili tıklayıp e, geri al butonuna tıklayarak e, sen okumadıysan tamamen okursan geçmiş olsun.
Okuduysam geçmiş olsun.
De, okursan zaten geri çekmenin manası yok. Ama bunun bir e, detayı var.
Hı hı.
Sana bildirim geliyor. Yani evet, ileti geri çekildi diye bir bildirim geliyor ve konu başlığı kalıyor.
Hmm.
Yani içeriği görmüyorsun ama e, Cem Özenen sana bir mail göndermişti.
Ama başlığı görüyorsun.
Konu başlığı e, mail nasıl geri çekilirdi ama içeriğini görmüyorsun.
Hı hı.
İçeriğinde belki saçmalamıştım, yanlış birine yollamıştım, yanlış bir şey yazmıştım. İstersen düzenleyebiliyorsun, istersen geri çekiyorsun ama sana bu bildirim gidiyor. E, bu sistem uzun bir süredir var aslında.
E, ama çoğu kişinin bilmediğini öğrendiğim için böyle bir e, bilgi böyle bir bilgi vermek de istedim.
Ben de bilmiyordum açıkçası, aydınlandım. Hani dikkat etmemişim hiç Gmail'de geri al butonu var mıydı? Aslında böyle bakınca gözümde canlanıyor mu? Canlanıyor gibi ama hiç böyle hani geri alayım da bir tıklayayım da ne oluyordu yapmamışım.
İşte demek ki yanlış göndermiyorsun.
Bil-, bilgi belki göndermişimdir.
Benim kadar aceleci değilsin demek ki. Ben mesaj atarken de, mail atarken de yanlış kişilere attığım oluyor.
<laughs> Yanlışlıkla.
E, hayatı hızlandırmaya çalıştıkça hatalar da çoğalıyor tabii.
Evet. Evet, doğru.
E, WhatsApp da malum bunu getirdi. İstersen düzenleyebiliyorsun, istersen silebiliyorsun.
Evet. Silebiliyorsun.
Ama onda da sildiğin zaman karşı tarafa bildirim gidiyor tabii.
Silindi görünüyor. Hı hı.
Benzer şekilde e, mailde de.
Android, Android te-, telefonlar, cep telefonları için konuşacak olursak.
Android'de özel mail uygulamaları kullanmadığın sürece e, bu geri çekme ihtimalin yok. Ama dediğim gibi e, Apple'da da kendi mail uygulamasını kullanıyorsan otuz saniye kadar uzatarak o gecikme süresini geri çekebiliyorsun.
Hı hı. Hı hı.
E, özel mail uygulamalarında bunu kullanabiliyorsun.
Hı hı. E, onun dışında zaten Gmail, Outlook gibi yerlerden atıyorsak zaten oranın sistemlerinden bu işi halledebiliyoruz.
Hı hı. Evet, oranın sistemi neye izin veriyorsa dediğim gibi Gmail'de ve Apple'ın mail uygulamasında kısa süreli, e, yani hızlı hareket etmen gereken e, bir aşama var.
O an kafana dank ediyorsa ah yanlış gitti diye
Gerçi bu arada aslında Outlook kullanıcısıysan da hızlı hareket etmen lazım. Çünkü karşıdaki sürekli maillerine bakan birisi ise e, hemen okuduğu anda e, geçmiş olsun.
gör, görürse, bakıyorsa anlık böyle sürekli. Evet, başına gelen var mı böyle bir hikaye senin?
Benim başıma geldi.
<laughs>
<laughs> Yanlış mail atmıştım.
Sonra mı bu işi araştırmaya karar verdin, nasıl yapıyorduk ya diye?
Ee, yok biliyordum ama yanlış mail attığında bu arada hemen aklına gelmiyor. Nasıl geri alıyorduk?
Gelmiyor.
Aa, bir panik panik anı nasıl geri aldığını aklına gelmiyor. İşte gönderilenlere giriyorsun, maili tıklıyorsun, e, sağ klik, oradan e, iletiyi geri çek butonuyla geri çekebiliyorsun.
Halledebiliyoruz işimizi. Gidenler için geçmiş olsun diyelim. Bundan sonrasında umarız yanlışlıklar yaşanmaz. Böylelikle aslında hayatımızın bence önemli bir noktasına değindik. Çünkü hem gündelik hayatımızda kullanıyoruz artık mailleri, iş hayatın zaten bir vazgeçilmezi, özellikle ofis çalışanları için baktığımızda.
Hı hı.
Çok teşekkür ediyorum katkıların için.
Ben teşekkür ederim.
Bugünlük bizden bu kadar. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.